İmam Müslim rahimehullah rivayet etmiş, sahabeden Adî İbni Amîre radıyallahu anh nakletmiş. Bu sahabe hakkında da çok detaylı bilgimiz yok gene ama sahabeden olduğu sabit. Diyor ki Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yekul, Efendimizin şöyle buyurduğunu dinledim. Men istamelnahu minkum ala amelin feketemena mıhyeten. Biz kimi bir kamu göreviyle görevlendirdik, bir işte vazifelendirdik ve o kimse bir iğneyi bizden gizlediyse, fema fevkahu veya bir iğne veya daha kıymetlisini, daha değerlisini bizden gizlediyse, kâne gululen, bu yaptığı şey hırsızlamak olur, efendim ganimeti çalmak olur, e, ganimet soygunculuğu olur. Ye'ti bihi yevmel kıyame, kıyamet günü o aşırdığı şeyle hesaba gelir. O şey, aşırdığı şey neyse o ayan beyan herkes tarafından görülür, bilinir ve o şeyle huzuruna, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna getirilir. Fekame ileyhi raculun, bunun üzerine bir adam, esvedu minel ensar, ensardan siyahi bir adam, derisinin rengi siyahi bir adam ayağa kalktı. Ki enni anzuru ileyhi, şu anda ben ona bakıyor gibiyim. Hadisi başkalarına naklederken Adî İbni Amîre radıyallahu anh, o adamın o hali hala gözümün önündedir diyor. O adam diyor ki Efendimiz anlaşılıyor ki o adamı böyle bir işte görevlendirmiş. Efendim bir yere gönderecek onu. Fakat böyle söyleyince Efendimiz bir iğne veya daha kıymetli şey hakkı olmadığı halde alan kimse kıyamet günü o hıyanetiyle, o hırsızlığıyla gelir. Böyle buyurunca korkuyor o ensardan olan adam. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, bana verdiğiniz bu görevi benden alın. Gale, Efendimiz soruyor, ve maleke, sana ne oldu? Niye böyle dedin? Gale, o ensardan olan sahabi dedi ki semi'tuke tekulu keda ve keda. Ey Allah'ın Resulü, sizin şöyle şöyle söylediğinizi dinledim ben şimdi. Dolayısıyla kendimden korktum ben, yani bir iğne. Bunun üzerine Efendimiz buyuruyor ki ve ana akulul an, evet şimdi ben diyorum ki men iste'melnahu ala amelin, biz her kimi bir devlet görevinde, bir kamu görevinde görevlendirdiysek, vazifelendirdiysek, fel yeci bi kalilihi ve kesirihi, kendisine emanet olarak verilenlerin azını da çoğunu da getirsin. İşte bu zekat toplayıcı memur olur, başka türlü olur. Yani bir kamu görevlisi kendisine insanların, devletin, beytülmalin emanet malları kendisine tevdi edilmiş. Az çok demeden hepsini getirecek. Ve ma utiye minhu ahaze. O yetkili kişi, devlet başkanı, halife, peygamber, neyse vali, kendisine o getirdikleri içinde bir şey verirse alsın. Ve ma nuhiye anhu, sakındırıldıklarından da inteha, uzak dursun.
Dolayısıyla e, kamu görevinde çalışmak ve bunun karşılığında bir maaş almak tabidir. Ama bunu kendisi benim hakkımdır diye tayin etmeyecek. Onu orada görevlendiren kimse onun için takdir ettiği şey neyse onu buna razı olacak. Ben burada bir görevde bulunuyorum, sorumluluğum çok, sabah akşam çalışıyorum, çok yoruluyorum. Bu da benim hakkımdır arkadaş, alırım düşüncesi bir hayli yaygın biliyorsunuz. Maalesef yapısal bir problem bu arkadaşlar. Yani ne yaparsanız yapın siyaset ekonomi üzerine kurulu. Batı tarzı siyaset böyle. Ekonomik gücünüz yoksa siyasi gücünüz de yok. Dolayısıyla siyaseten bir yere gelmek istiyorsanız ekonominizi güçlü tutmanız lazım. Yoksa ne yapacaksınız? Sırtınızı bir kısım sermaye çevrelerine dayayacaksınız. O sermaye çevreleri sizi sırf Allah rızası için desteklediyse mesele yok. Ama tavuk kaz gelen yerden tavuk esirgememe anlayışıyla yaptıysa bunu, siz de yandınız, o da yandı. Ve işin kötüsü bu artık tabii bir hak olarak algılanmaya başlıyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kıyamet alametlerinden olarak saymış ya, emanetin ganimet olarak addedilmesi. Aslında bulunduğu o vazife, o vazifede hükmettiği para, sermaye, varlık ona emanet. Ama o bunu ben alnımın teriyle cihad ettim, savaştım, bu ganimet benim hakkımdır anlayışıyla efendim kendine doğru yontuyorsa işte bu hıyanettir, işte bu gulüldür. Kıyamet günü bunların azabı, acısı biraz sonra gelecek hadis-i şeriften de anlaşılacak ki çok korkunç. Allah korusun. Bir bürokratik görevde bulunuyorsunuz. İşte bir belediyeye riyaset ediyorsunuz. Riyaset ettiğiniz belediyenin sınırları içerisinde rant değeri çok yüksek arsalar var. Bunlarla ilgili kendinize doğru bir şey yontacak olursanız bu gulüldür, bu hıyanettir, bu ümmetin malının, kamu malının gaspıdır ve azabı büyüktür. Sizi o görevde görevlendiren size ne maaş takdir etmişse onu alırsınız. Ama onun dışında bir iğne bile alsanız onun hesabını kıyamet günü ağır ağır verirsiniz, Allah korusun. Bu bakımdan işte sahabiyi görüyorsunuz, bu uyarı üzerine ürperiyor ve ya Resulallah beni muaf tut diyor bu işte. Ben kendime hakim olamayabilirim. Belki ihtiyari, belki gayri ihtiyari. Bir iğne kadar dahi hakkın geçmemesine, belki de hani bu hassasiyeti gösteremem. Beni bu işten azledin, azat edin. Son derece ders alınması gereken bir şey. Biz şimdi çırpınıyoruz. Böyle bir yere gelelim. Bürokraside bir yere gelelim. Siyasette bir yere gelelim. Milletvekili olalım. Sonra bakan olalım. Bilmem ne olalım. Tamam da hakikaten niyetinizi ölçtünüz mü? Niyetinizi kontrol ettiniz mi? Sadece Allah rızası mı? Sadece vatan, millet, ümmet hizmeti mi? Sadece bu mu? Gece yastığa başınızı koyduğunuz zaman bu muhasebeyi yapın. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin.
Hesabı kendinize veriyorsanız kaytarmasız bir biçimde tamam, devam et. Veremiyorsanız ama herkes böyle yapıyor ama günümüzde artık böyle filan gibi aldatıcı düşünceler sizi kurtarmaz. Kurtaramaz. Çünkü bu tür şeyler yapan herkesin onu kendine bir izah ediş tarzı vardır. Hiç kimse vicdanını sızlata sızlata, kanata kanata bu işi yapmaz. Önce kendini ikna eder, kendini razı eder, ondan sonra yapar bunu. İşte esas çürüme de orada başlıyor. Aldım ama Allah belasını versin ya, haram biliyorum demez kimse. Bu benim hakkım arkadaş der. İşte çürüme orada başlıyor. Allah korusun.